Böyle uzaktan izle ama biraz ben çok sevmedim şeyini.
Konuşma.
İsmini.
Arkadaşlar, ekonomide yeni bir yol haritası çizmeye çalışıyor Türkiye ve orta vadeli plan açıklandı.
Eray seni izliyor.
Şimdi bu
O ne lan?
vadeli plan açıklandı. Şimdi bu tabii ki çok fazla gündem olmadı çünkü vatandaş orta vadeli plan nedir, ne işe yarar, bu gibi şeylerle çok ilgilenmez. Vatandaşın ilgilendiği asıl şey markete gittiğinde bir şeyleri daha rahat alabilmesidir. Alım gücüdür, dolar kurudur. Ve aslına bakarsanız bu orta vadeli plan dediğimiz şey 2026 yılına kadar Türkiye'nin ekonomik modelini çiziyor ve bir takım tahminlerde bulunuyor. Tabii en iyimser şekilde. Yani planları doğru bir şekilde uygularlar.
Vay amına koyayım, yine 2023 yalan oldu. Bak 2024 26 deniliyor şimdi de.
2071.
Kanka bu program her sene yayınlanıyor yani.
sizlerle en iyimser rakamları
Normal bir şey. Eray.
paylaşacağım bugün.
Yani her senenin programı var.
He, Tamam pardon, özür dilerim.
Anlayacağınız halk arasında bu konular çok konuşulmayacak ama aslında hep
Adil'im ben şeyden dolayı dedim. Sen galiba AK Partilisin de şey 2023
Yok dostum, ben ekonomi okudum o yüzden dedim ya.
He, özür dilerim dostum, tamam.
hepimizi etkileyecek bir program geliyor.
Ekonomist yani.
Öncelikle bir takım yapısal reformlar yapılacak. Bu zaten kesinlikle gerekliydi. Hatta faiz artırımı videosunda da şunu söylemiştim. Faizin artırılması şu anda olumlu bir olay ancak bu yapısal reformlarla desteklenmezse tamamıyla boş bir hamle. Şimdi yapacakları reform başlıklarını incelediğim zaman kamu maliyesi, afet yönetimi, iş ve yatırım ortamını iyileştirme, fiyat istikrarlı, finansal istikrar falan bir sürü şey görüyoruz. Yeşil ve dijital dönüşüm bile var. Ancak bunların içinde hukukun üstünlüğü yok arkadaşlar. Hükümet kendine bu anlamda bir leke sürmek istemiyor büyük ihtimalle. Türkiye'de hukukun durumunu biliyoruz. Açıklamaya bile gerek yok. Ancak bunu orta vadeli plana eklemiyorsan, ekonomide hukukun üstünlüğü olmadan belli bir gelişim bekliyorsan bunların pek çoğu hayal olabilir.
Masum gitti.
Peki nasıl beklentiler var ekonomide? Tabii bunlar en iyimser rakamlar, bunu da belirteyim. Öncelikle dolar beklentisinden başlayalım. Orta vadeli planda dolar TL beklentileri 2023 yılı ortalaması olarak
Ananı sikim, bu ne?
Hayat bitti.
Kanka 2026'da 47 TL mi bekleniyormuş?
Sanırım 25 TL'ye ekmek alacağız.
Enflasyon bazlı tahmin oranları işte bunlar.
2023'ü kim şey yaptıysa amına koyayım 20 kaç şu an?
Ama daha bitmedi. Daha bitmedi.
Daha bitmedi evet.
Ha, Özür dilerim,
3 yıl var.
23.8, 2024 yılında %54 artışla 36.7, 2025 yılında %19.4 artışla 43.9, 2026 yılında da %8.8 artışla 47.7 olarak planlanıyor.
3 yıl var tamam.
Yani tüm bu hesap ve beklentileri işin içine kattığımızda eğer bir yere yatırım falan düşünüyorsanız şunu söyleyelim. Yıl sonunda dolar 31'i görecek. Yani anlayacağınız hükümet bu plana uysa bile 2026 sonlarında dolar 47'ye dayanacak. Tabi doların artış hızı
Kanka 47 ne demek amına koyayım ya?
Vay anasını satayım.
Oğlum ne oluyor oğlum?
Düşüyor, orası ayrı. Kimse tabii ki ekonomide bir sihir beklemiyor ve en azından bizlerle daha realistik veriler açıklanıyor.
Videoyu açmasa mıydık ya?
Biliyorsunuz Nebati döneminde falan inanması çok güç, gerçeklikle hiçbir bağı olmayan ekonomik vaatler veriliyordu. Unutmayın ki ekonomi
Toplu kaçarsak yok yazmazlar. Ya Murat siktir git, ne diyorsun amına koyayım ya.
her şeydir ve Türkiye
Adam ne dedi?
Allah Allah.
yatırımcıları aslında şunu söylüyor. Bakın artık size öngörülebilir bir piyasa ve veriler verebiliyoruz. Bu arada enteresan bir şey var. Erdoğan sonrasında tekrardan bir açıklama yaptı ama ilk açıklama Cumhurbaşkanı yardımcısından geldi. Yani Erdoğan direkt olarak çıkıp bunu bunu yapacağız demedi. Bunu da en azından ben Mehmet Şimşek ve Erdoğan arasındaki çekişmeye ve Erdoğan'ın biraz daha bu konuda gölgede kalmak istemesine bağlıyorum. Çünkü bilmiyorum fark ettiniz mi, Erdoğan'ın dili gerçekten çok değişti. Eskiden enflasyon gibi problemleri görmezden
Bu açıklama çok iyi değil miydi peki? Yo.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş harbi?
Diyor.
gelirken veya kabul etmezken şimdi ortada çok büyük problemler olduğunu net bir şekilde kabul ediyor ve söylüyor.
Yok.
Kendi açıklamasında zaten şunları söyledi. Tüm dünyada olduğu gibi enflasyon bizim de sorunumuzdur. Tabii ki tüm dünyayı da katacak. Yüksek gelir grubuna sahip ülkeler listesine girmeyi hedefliyoruz. Ekonomik büyümeden kesinlikle taviz vermeyeceğiz. Evet, Erdoğan'ın en önemli kozu arkadaşlar. Ekonomik büyüme. Bu konuyu ayrıca parantez açmak ve açıklamak isterim sizlere. Gördüğünüz gibi
Video neden piksel? Galiba bak bir de gelişmiş bit hızında izliyorum ha bro.
değişen bir dil var.
Videodan dolayı.
Zaten Mehmet Şimşek de kendi ağzıyla güzel günler için 2026'yı bekleyin demişti.
Haydi.
Kanka yeter ya. Bak ben kaç yaşındayım?
Yeter artık ya, yaşlandım oğlum.
Kanka biz niye bir yılları bekliyoruz? Kaç senedir valla.
2050'ye
23,
Sen konuşma
Ya baba.
26.
oğlum, sen konuşma. Sen 2023 yaşıyorsun. Kömürden geçtin şeye.
Ya şak diye düzelecek diye bir durum yok zaten.
Kömürden villa hayatına geçtin sen. Sen konuşma ya.
Ya oğlum ben ne diyorum sana?
Yalnızca
2020'de 23'ü bekle diyorlardı. 23'te 26 diyorlar.
Doğru diyor. Devam.
Birden düzelsin demiyoruz.
Erdoğan'da değil, çevresinde de değişen bir tavır var.
2053.
Ben bunu olumlu görüyorum çünkü ekonomide hayal satamazsın. Satmaya çalışırsan yatırımcıyı da piyasayı da kandıramazsın. Ve Nebati'de olduğu gibi şapa oturursun.
Bak sen paşama.
Şimdi şu ekonomik büyüme muhabbetine geri dönmek istiyorum. Çünkü enteresan veriler açıklandı. 2024'te %4.0, 2025'te %4.5, 2026'da %5 büyüme beklenirken 2023 yılının
Beyler bir şans daha verilir mi? Salih bak sikeceğim zaten, hep böyle böyle oluyor bak, yeter lan. Oğlum bir yeter lan.
Yine başladım mesela.
Bak yine başladınız amına koyayım. Daha kaç sene var amına koyayım, yeter lan.
%4.4'lük bir büyümeyle kapatmayı bekliyoruz. Şimdi bu ekonomik büyüme halka, sokağa çok güzel satılabilecek bir malzeme. Çünkü ekonomimiz büyüyor falan filan dediğinizde halkın önemli bir kesimi bunu direkt olumlu bir şey olarak algılayabiliyor.
Amına koyayım.
Aslında bu böyle bir şey değil. Çok garip gelecektir ama o dibine kadar enflasyonun yaşadığımız dönemlerde Türkiye'nin ekonomisi büyüyordu arkadaşlar. Ancak tüketerek bir büyüme vardı. Yani ülkeler bazında ekonomide tabii ki büyümeler yaşanabilir. Mesele bu büyümenin üreterek olmasıdır. Tüketerek yine büyüyebilirsiniz. Fakat bu tamamen suni bir büyüme olacaktır ve farkındaysanız 2024-2005 yılları arasında büyüme oranı düşüyor arkadaşlar. Ya beklentiler bu yönde çünkü bir yerlerden kısmamız gerekli ve bu bir yerlerden kısma durumu çok büyük ihtimalle 2024'teki yerel
Maaşlar artıyor, artıyor oy.
Evet.
Evet Bekir.
Ekmek ucuzluyor. Oy.
Evet.
Seçimlerin ardından meydana gelecek. Benim öngörümü söyleyeyim arkadaşlar. 2024'ün başında Mart'a kadar asgari ücrete kesinlikle zam gelecektir.
Evet.
Yine memur maaşlarına zam gelecektir. Pek çok devlet yardımı yapılacaktır. Çünkü Mart'a kadar kazanılması gereken bir seçim var. Ancak Mart'tan sonra dişinizi iyi sıkın çünkü hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu orta vadeli plan bize şunu söylüyor ki arkadaşlar. Eskisi gibi devlet yardımları beklemeyin. Büyük ihtimalle bize daha büyük vergiler bindirilecek. Çünkü bu devasa, yani tarif edilemeyecek cari açığın bir şekilde kapatılması gerekiyor. Enflasyon konusuna geldiğimizde ise enflasyonun da kademeli bir şekilde düşeceği bekleniyor arkadaşlar. 2026 yılına kadar enflasyonu tekrardan tek haneye düşüreceklermiş <laughs> artık başarabilirlerse. 2016'dan 2026'ya kadar olan geçecek 10 yıl kesinlikle Türkiye tarihine geçecek. Çünkü en son 2016 yılında tek haneli enflasyonu görmüştük ve 10 yıl sonra tekrardan böyle bir enflasyon hedefi var. Gerçekten düşünün yani ekonomi ne kadar kötü yerlere gitmiş ve şu anda düşürmek istediğimiz nokta 2016 seviyeleri.
Beta çok teşekkürler.
Orta vadeli plan hakkında bugün benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın tekrar.
Oğlum dolar 1 pardon 40 olduğu varyasyonda zaten şu anda adam akıllı bir şey alınmıyor ama sistem ne olacak? Nasıl olacak yani? Nasıl işleyecek bu sistem? Ne yapacağız biz beyler?
Kanka.
Şimdiki gibi olacak kanka. Bir şey değişmeyecek ki.
Hiçbir fikrim yok.
Abi şimdiki gibi olmayacak. Daha ekstra olacak, anladın mı? Zaten insanlar
Devlet
Daha kötü olacak evet.
evet zaten şu insanlar bir şey alamıyor amına koyayım. Adam akıllı.